Herkese merhaba. Biz bugün parka gidiyoruz. Ama neyle parka gidiyoruz? Doruk'un oyuncak arabasıyla. Uzaktan kumandalı oyuncak arabasıyla. Mario arabaya bakar mısınız? Al anneciğim kumandayı. Birazdan süreceğiz. Arkadaşlarına gösterelim. Bu kocaman tekerlekleri olan bir arazi arabası.
Açı.
Kumandası nerede anneciğim? Kumandasını gösterelim. Bakın böyle de kumandası var. Uzaktan kumandalı. Şimdi biz park yolunda...
Kapattın mı?
Efendim? Hayır, kapatmadım. Park yolunda Doruk bunu güzelce sürecek. Tamam mı Mario? Haydi bakalım, iyi yolculuklar Doruk'cum. Olmuyor mu? <laughs> Az önce hareket ediyordu bu. Hareket etmiyor mu? Allah Allah, ne olmuş olabilir? Buna bak anneciğim, belki bu kapanmıştır. Bakalım düğmesine. Yok ama bir açık kapat istersen, belki iletişim bozukluğu olabilir. Hey, çalışmaya başladı. <laughs> Mario çok arsızsın. Mario çok arsızsın. Biraz yavaş ol. <laughs> Biraz yavaş ol. Hadi bakalım Doruk. Şöyle ileriye doğru gidelim. Ay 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 ay. Dur, bisikletliler geliyor. <laughs> Bisiklet hareket ettirme, onlar geçsinler. Dur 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 dur. Alo. Hadi bakalım ileriye. İleriye ileriye gidelim şöyle çocuklar, biz de şu bisikletlilerin arkasından ilerleyelim. Hadi Mario'nu sür bakalım anneciğim. Ne oldu Mario? Mario arsızlık yapma ve hemen git bakalım. <laughs> Çalılıklara girdi. Aa, Mario çıkamıyor. Bir çalıştır bakayım. Bir çalıştır bakayım anneciğim. Çalıştır çalıştır. Oo, patinaj yapıyor. Bakar mısınız tekerleğine? Bir daha yap anneciğim. Ah yazık, gidemiyor. Hadi kurtar onu anneciğim. Heh, yola koy.
Araba.
Süper kahraman, yola koy onu. Dümdüz, hiç sağa sola çevirme anneciğim. Heh, dümdüz gitsin, dümdüz gitsin. Evet, evet. <laughs> Ay yine bu şaşırdı yolunu. <laughs> Nereye kayboldu bu? Evet, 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 evet. Ay gölgeye gitsin Mario. Çok sıcak bugün hava çocuklar. Mario'muz düşüp bayılmasın. <laughs> Araba süreceğim diye. Hadi bakalım. Gaza bas, gaza bas Mario. Mario gaza bas. Çamurlara girme Mario. Nerelere gidiyorsun? O taşlardan çok güzel geçiyor. Bravo sana. Biz bunu evde sürüyorduk ama ilk defa dışarıda sürüyoruz çocuklar. Ben zaten tahmin ediyordum bu güzel gider diye. Çünkü tekerlekleri çok büyük ve böyle havalı. O yüzden ileri sür anneciğim. O yüzden bakın taşlarda da çok güzel gidiyor.
<laughs> Hadi bakalım. Almış başını gidiyor Mario. Mario hadi bana doğru gel bakalım, gelebilecek misin? <laughs> Gelemiyor Doruk. Aa, evet evet evet. Mario oraya değil, bu tarafa. <laughs> Bu tarafa. Evet, aferin sana. Aferin sana Mario. Ay, yolunu şaşırıyorsun. Bravo sana Mario. Bana doğru. Hey, <laughs> geri gidiyor bu. <laughs> Şaşırdı bu. Şaşırdı bu Doruk. Ay, bu arsız Mario. <laughs> Arsız Mario. Aha, devrildi. Dur dur dur. Devrildi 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 çocuklar. Mario'muz devrildi. Olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Çocuklar, burası da böyle büyük boş bir alan. İleride orman var. Burada da böyle biraz büyük çocuklar için oyuncaklar var. Daha sonra da şuranın hemen arkasında, ağaçların arkasında bir oyun parkı var. Oraya gitmeyi istiyoruz ama öncesinde biraz Mario ile oynayacağız. Bak, güzel sürmeye başladın. Çocuklar, ilk defa Doruk dışarıda sürüyor. Haliyle çocukcağız nasıl kullanacağını daha tam öğrenemedi ama bak kısa sürede hemen çözdün oğlum. Biz artık bol bol çıkartalım <laughs> Mario'yu dışarı. O da gezsin. Bak çok güzel sürüyorsun. Bravo Doruk, çok güzel sürüyorsun anneciğim.
Şimdi kaçtım.